Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası değil, fragman görüntüleri yayınlandı arkadaşlar. Ferit Seyran'ı bulmuştu arkadaşlar. İşte ne halde olduğu draması sonucu hastaneden çıkışı, işte herkes çok muhabirlere de açıklamalar yapmışlar. Zaten fragman görüntülerinde de izlediğiniz kadarıyla arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek, muhteşem paylaşımlarımız gelecek. Diziyle alakalı tüm güzel görüntülerimiz devam ediyor arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olun. Fragman görüntülerini seviyorsanız doğru kanaldasınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.